Birim çember. Gençler, merkezi orijin olan bir birim yarıçaplı çembere birim çember denir. Dikkat edecek olursanız mavi okla gösterilmiş POA negatif yönlü bir açıdır ve PA yayı ise negatif yönlü bir yay olarak adlandırılabilir. Çünkü saat yönünün kendisi. AOP açısına dikkat edecek olursanız kırmızı okla gösterilmiş pozitif yönlü bir açıdır ve AP yayı da pozitif bir yönlü bir yay olarak adlandırılabilir. Çünkü bu defa saat yönünün tersi. Arkadaşlar bu birim çembere dikkat edecek olursanız A noktası 1'e 0 noktası, B 0'a 1, C eksi 1'e 0, D de 0'a eksi 1'dir. Yarıçapı bir birim olduğundan dolayı. Hadi gelin beraber birkaç tane uygulama yapalım arkadaşlar. Bakın bir tane birim çember çizilmiş. Koordinat düzleminde şöyle onları da yapalım. X ekseni ve Y ekseni. Mavi kalemle buradan da arkadaşlar bir açı bulalım. Şurası B köşesi. Bunlar da arkadaşlar orijin, A ve C köşeleri olsun. Analitik düzlemde verilen O merkezli çemberde M A C B açısı eşittir 7 pi bölü 4'tür. Verilere göre B noktasının koordinatları toplamını bulalım. Koordinatları toplamını bulalım. Gençler sorunun orijinal halini yazmaya gayret ettim elimden geldiğince. Bakın 7 pi bölü 4 olduğuna göre bir kere neresi 7 pi bölü 4 ona dikkat etmenizde fayda var. Yani renkli kalemle yapacağım bunu. Bakın şurası gençler şöyle getirdiği zaman burası 7 pi bölü 4'müş. Bize lazım olan açı şu parça. O zaman yazıyorum, diyorum ki 2 pi eksi 7 pi bölü 4 ise eşittir arkadaşlar. Siyah kalemle yaz Nevzat. 8 pi bölü 4 yani 45 derece gençler. O zaman orada bir yarım çizgimi çekiyorum. Diyorum ki burası 90 derece olacak şekilde çekerseniz gençler. Burası bir birimdi. Yarıçapı bir birim olan çember. O zaman buralar kök 2 bölü 2'ye.
Burada kök 2 bölü 2 olarak yazılabilir. Artık B noktasının koordinatlarını bulmuş oldunuz arkadaşlar. Nedir B noktasının koordinatları? X'i bakın pozitif bölgede karekök 2 bölü 2 virgül Y'si ise negatif bölgede olduğu için eksi karekök 2 bölü 2 olarak yazılır. Burada koordinatlar toplamı diyor. O zaman kök 2 bölü 2 ile eksi kök 2 bölü 2'yi topladığınız zaman arkadaşlar 0 sonucuna ulaşırsınız. Peki bir uygulada yan tarafa yapalım. Hocam bilerek boş bıraktınız. Bravo gençler. Bakın diyor ki A 4 bölü 5 virgül A noktası birim çember üzerinde olduğuna göre A'nın alabileceği negatif değer kaçtır? Arkadaşlar negatif değer kaçtır? Mavi kalem aldım yine. Şimdi arkadaşlar burada bakın yine birim çemberi çizersek daha rahat görürsünüz. O yüzden bir çiziyorum müsaade ederseniz. Bakın birim çemberi çizdim. Koordinat düzlemlerini çiziyorum. Burası x eksenimiz, burası y ekseni, burası da orijin. Bakın 4 bölü 5'e A noktası A'nın alabileceği negatif değeri sorduğuna göre arkadaşlar 4. bölgeye düşecek bu. Çünkü ya yukarıda ya aşağıda ya 1'de ya 4'te. O zaman şöyle yapalım onu. Gençler açımız demek ki şu şekilde olabilir. Burası neymiş demek ki arkadaşlar? A noktamız 4 bölü 5'e A. Peki. Dikmeyi çizeceğim yine. Tabi buradan siyah kaleme çizeceğim arkadaşlar. Yine burası 90 derece. Bu ne anlam ifade eder? Renkli kalem yazalım. Şurası 4 bölü 5 arkadaşlar. Dik kenarda A. O zaman burada 1'i koyduğumuz zaman arkadaşlar birim çember olduğu için yarıçap bir birimdir. Yazıyorum. Diyorum ki yine Pisagor'dan bakın gençler halı dokur gibi yapıyorum. Bravo hocam dediniz, duyuyorum buradan. Yani 4 bölü 5'in karesi artı A kare eşittir 1 olacak. Buradan arkadaşlar 16 bölü 25 artı A kare eşittir 1. 9 bölü 25 çıkacak. A eşittir artı eksi 3 bölü 5 ama eksiği soruyor bana. A eşittir eksi 3 bölü 5 olarak bulmuş olursunuz.
Olarak verilen yayların bitim noktalarını birim çemberde bulalım. Gençler bakın birim çemberde bulacağıma göre büyükçe bir birim çember çizeyim. Tek birim çemberde bütün değerleri gösterelim müsaade ederseniz. Bakın şöyle bir birim çember koordinat düzlemi verilmiş. Burası x ekseni, burası da y ekseni olsun. Mavi kalemi al Nevzat. Bir kere A eşittir 0 dereceymiş. Gençler 0 derece zaten burası A. B pi bölü 6. O zaman B'yi bulmamız gerekecek. Pi bölü 6 ne olacak gençler? Pi 180 aldığınız zaman B eşittir 180 bölü 6'dan ya da derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi'den de yaparsınız. Uzun olacağı için oradan gitmedim. B eşittir 30 derece olarak bulmuş olursunuz. Bunu şöyle bulut için alalım arkadaşlar. B 30 derece olduğuna göre yarım çizgiyle çekiyorum. Şurada bir şey yaklaşık olarak. Burası B. Peki C 60 derece diyor arkadaşlar. C biraz daha yukarıda olacak. 60 derece. Yani şurada bir yerde. D 3 bölü 3 pi bölü 2. Onu da yazalım. D eşittir 3 pi bölü 2 gençler. Bunu artık zaten biliyoruz ama yine de 180 koyarsanız pi'ye 2'ye bölün 90, 270 derece olacak arkadaşlar. Bunu yine şöyle bulut için alıyorum. Kırmızı bulut olur mu hocam? Oluyor bazen gençler. Bunu da yeşil. 270 derece arkadaşlar bakın. 90, 180, 270. Yani tam buraya denk gelir. O zaman buraya D diyebilirsiniz. D. Peki E'ye bakalım şimdi. Arkadaşlar onu da mavi kalemle yapalım. E eşittir 5 pi bölü 3 gençler ise yine eşittir. Pi'ye 180 koyduğunuz zaman 183'e bölün. 6, 60, 60 ile 5 çarpın 300 derece olacak gençler. Bunu da çerçeveleyelim. Bakın her birine farklı bir işlem yapıyoruz ki böyle renkli renkli, güzel güzel, hoş görünsün. 300 derece arkadaşlar, 300 derece 270 ile 360'ın arasında olacaktır. O yüzden şurada bir yerde diyebilirsiniz. Şöyle. Bakın 300 tam şurada bir diyelim. Burası da neymiş arkadaşlar? E. 5 pi bölü 3. Peki geldik şimdi siyah bir kalem aldım. F de 2 pi'ymiş. Gençler artık bakın buraya geldik. Tekrar bu aynı noktaya geldik. Demek ki A ile F aynı noktaya denk gelir sevgili gençler. Koordinat düzleminde başlangıç kenarı OX ışını ve ölçüsü 150 derece, 315 derece ve 11 pi bölü 6 radyan olan yayların bitim kenarlarını birim çemberde bulalım. Gençler bakın tek birim çemberde hepsini halledebiliriz. Şöyle büyükçe birim çember çekiyorum. Koordinat düzleminde çiziyorum. Burası x ekseni, burası y ekseni, burası da orijin olsun. Bakın önce 150 derece. 150 derece hangi aralıkları diye sorursam hep birazdan 90 ve 180 arasıdır dediğinizi duyar gibiyim. Yani şurada arkadaşlar. Demek ki bu açımız kaç dereceymiş gençler? 150 derecedir hocam. Yani şuradan başlayacaksınız. Buraya kadar olan açı gençler 150 derece.
Peki ikincisini bulalım. İkincisi ne diyor? 315 derece. Onu da renkli kalem yapacağım. Arkadaşlar 315 derecede yaklaşık olarak bakın şurada bir değer. Yani 270 ile 360 arasında. Burası da bu noktalara A, B isimleri de verebilirsiniz gençler köşelere. Çünkü bunlar bitim kenarları. Aslında bu açıda bakın buradan başlayacak, şöyle nokta nokta yapayım karışmasın diye. Şöyle gelecek. Buraya kadar gelecek gençler. Burası da 315 derece olmuş olacak. Üçüncüsü ne diyor? 11 pi bölü 6. Bakın önce onu açıya çevirmek daha mantıklı. 11 pi bölü 6 eşittir 11 çarpı 180 bölü 6'dan renkli kalemi al Nevzat. Bakın 6'yı 6'ya böl 1, 186'ya böl 30. Dolayısıyla 330 derece olarak bulmuş olursunuz gençler. O da biraz daha arkadaşlar 360 dereceye daha yakın olacağı için şurada bir yer diyelim. Burada C köşesi diyebilirsiniz sevgili gençler. Yukarıdaki verilere göre B noktasının koordinatlarını bulalım. Arkadaşlar bakın yol haritamız belli. Ne demiş bize burada? ACB açısının ölçüsü 7 pi bölü 6 olarak verilmiş. Bunu renkli kalemle şuraya gösterelim. 7 pi bölü 6. O zaman şu küçük parçaya, yani şuraya arkadaşlar alfa dersek ve oraya da dikmemizi çizersek bakın. Çünkü bize orası lazım arkadaşlar. Burası 90 derece olacak. Diyorum ki 180 artı alfa eşittir 7 pi bölü 6'dan açıyı bulalım önce. Yani 180 artı alfa eşittir gençler. Bakın ben bunu yine böyle yapıyorum. 7 çarpı 180 bölü 6'dan daha kısa ve hoşuma gidiyor. Hani kolay çıktığı için. 6'yı 6'ya bölün 1, 186'ya bölün 30. O zaman diyorum ki 180 artı alfa eşittir 210, alfa eşittir 30 derece olarak bulmuş olursunuz. Bunu bir çerçeveleyelim. Çünkü bize lazım olacak gençler bu. Şimdi ne soruyor bana? Arkadaşlar dikkat edecek olursanız B noktasının köşe koordinatlarını soruyor. Birim çember olduğuna göre gençler burası zaten 1'dir. Hipotenüs neydi? 1 ise alfanın karşısındaki kenar 1 bölü 2. Zaten 30 dereceyi yakalamış oldunuz. Peki burası da karekök 3 bölü 2. 30 60 90 üçgeninin özelliklerinden gençler. O zaman B noktasının şöyle yazalım, B köşesi. Arkadaşlar 3. bölgede x de negatif, y de negatifti. O zaman diyorum ki eksi karekök 3 bölü 2'ye eksi 1 bölü 2 olarak bulmuş oluruz.
Yukarıdaki verilere göre B ve C noktalarının apsisleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar A açısı 120 derece fakat pozitif yön. Bakın vermişler pozitif yön. B açısı 2 pi bölü 3 verilmiş fakat negatif yön. Negatif yön. Buna dikkat etmekte fayda var. O zaman renkli kalemi alıyorum ve yarım çizgimi çekiyorum. Demek ki ikisi de 120'şer derece gittiğine göre C ile arkadaşlar B köşesi çakışır. Ya burada 90 derece olacak. Aynı mantıkla burada 90 derece olacak diye düşündüm ben. Şimdi 120 derece gittiğimize göre buralar 60'ar derece kalacak. Yani şu açıyla bu açı gençler 60'ar derece olacak. Bizim için önemli açı burası. Buraya 30 derece koyuyorum. Yine aynı mantıkla buraya da 30 derece koydum. Birim çember olduğu için arkadaşlar yarıçap bir birim olan çember. Bunlar bir birim. 30 derecenin karşısındaki yarısı olacak 1 bölü 2. Burada da karekök 3 bölü 2 olarak yazılabilir. Kök 3 bölü 2'ye kök 3 bölü 2. Peki yazalım şimdi sırayla gidelim. Ne diyor? B noktasının köşe koordinatları. Arkadaşlar B noktası dikkat edecek olursanız ikinci bölgede. B ikinci bölgede, B ikinci bölgede olduğundan x'i negatif olacak. Yani eksi 1 bölü 2'ye gençler y'si pozitif olacak. Karekök 3 bölü 2. Peki C kaçıncı bölgede düşmüş oldu? C arkadaşlar üçüncü bölgede. Peki üçüncü bölgede neydi arkadaşlar? Her ikisi negatif olacak. Yani C x'i yine eksi 1 bölü 2. Fakat y'si de eksi 1, eksi kök 3 bölü 2 olacak. Çünkü üçüncü bölgede gençler x de negatif, y de negatif olarak adlandırılırdı. Peki bana ne soruyor bu arkadaşımız? Diyor ki B ve C noktaların apsisleri toplamı. O zaman yazalım. Apsisler toplamı. Eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2'den arkadaşlar eksi 2 bölü 2 ya da eksi 1 olarak bulmuş olursunuz.